Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Aydın Yayınları AYT Biyoloji 3. deneme sınavını çözeceğiz. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Yoğunlukları farklı iki hücre aynı aminoasit yoğunluğuna sahip iki deney kabına bırakılıyor. Bir süre sonra hücre içi yoğunluk değişimleri grafikteki gibi oluyor. Bu hücreler için açıklamalarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi grafikleri bir inceleyelim arkadaşlar. K hücresinde 5 birimden 20 birime aminoasit miktarı çıkmış. Yani hücre içerisine doğru aminoasit girişi meydana gelmiştir. L hücresinde de aynı şekilde 15 birimden 25 birime çıkmış. Yani burada da hücre içerisine aminoasit girişi meydana gelmiştir. Şimdi bakalım bu ifadeler hangileri kesinlikle doğru. Aminoasitler taşıyıcı proteinler ile geçiş yapmıştır. Glikoz, aminoasit gibi moleküller taşıyıcı proteinler ile hücre zarından giriş yapar. Bu kesinlikle doğru olacak. Her ikisi de aminoasitleri pasif taşımayla almıştır. Burada net bir ifade yok. Aktif taşıma da yapmış olabilir. Hücre içerisinde aminoasit miktarı fazladır ama daha fazla almak istemiştir. Aktif taşıma yapmıştır. Kesinlikle doğru diyemeyeceğiz. L hücresi şişmiştir. Aminoasit almasıyla hücrenin şişmesi arkadaşlar genellikle hemoliz olayı su miktarının artmasıyla meydana gelir. Bu yüzden böyle bir ifade de kullanamıyoruz. K hücresi aktif taşıma yapmıştır. Yapmış olabilir de olmayabilir de. Burada da bir kesinlik olmadığı için kabul etmiyoruz. Ve doğru yanıt A şıkkı oluyor. İkinci sorumuzda fotosentez reaksiyonunun ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız evreleri verilmiş arkadaşlar. Numaralandırılmış kısımlara aşağıdakilerden hangileri yazılmalıdır diyor. Şimdi bakalım. Burada birinci kısımda arkadaşlar girecek ışığa bağımlı reaksiyonlarda girecek madde su olması gerekir. İkincisi çıkacak maddeye baktığımızda oksijen olması gerekiyor. Işığa bağımlı evrede ATP ve NADPH ışıktan bağımsız evrede kullanılır burada üretilenler ve burada arkadaşlar ışıktan bağımsız evrede karbondioksit giriş yaparken besin miktarı da artacaktır. Besin çıkış yapacaktır. Yani burada su, oksijen, karbondioksit ve besin olduğu D şıkkı doğru yanıtımız olacak. Üçüncü sorumuzda canlılarda gerçekleşen tepkimelerinden hangileri anabolizmaya örnek olarak gösterilemez diyor. Anabolizma neydi arkadaşlar? Yapım reaksiyonuydu. Şimdi fotosenteze bakalım. Anabolik bir reaksiyondur değil mi? Yapım reaksiyonu. Nişasta üretimi, üretim sentez gene bir yapım reaksiyonudur. Fermantasyon arkadaşlar burada Laktik asit veya etil alkol fermentasyonu besinlerin parçalanmasıydı oksijensiz koşullarda. Yani fermentasyon yıkım reaksiyondur. Protein sentezi de gene yapım reaksiyondur. Anabolizmaya örnek gösterilemez dediği için yalnız 3 alacağız. C şıkkı doğru yanıtımız. Dördüncü sorumuzda ekosistemdeki besin ağı verilmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu besin ağı ile ilgili aşağıdakilerden hangileri doğrudur? P popülasyonun biyokütlesi R popülasyonundan daha azdır. Biyokütle besin zincirinde yukarıya doğru çıkıldıkça azalır. En fazla alt kısımda olacak. Yani P popülasyonun biyokütlesi R'den fazla olması gerekiyor. Bu yanlış bir ifade. T, şurada T'ye bakalım. Hem nişasta hem glikojen sindirimi gerçekleştirebilir. Gördüğünüz gibi hem bitkiyle hem de hayvanla beslenen bir canlı olduğu için bunu yapabilir. Diğerlerini de bir inceleyelim. N canlıları kesin olarak M canlılarından küçüktür. Böyle bir ifade kullanamıyoruz kesin dediği için. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş oluyor. K canlıları avcı olamaz. K canlısı arkadaşlar etçil bir canlı, S ile besleniyor. Dolayısıyla avcı olabilir. Bu da yanlış bir ifade. L popülasyonuna aktarılan enerji S popülasyonuna aktarılandan fazladır. L gördüğünüz gibi S'den daha yukarıda. Enerji azalarak aktarıldığı için fazla olamayacaktır. Doğru yanıtımız B şıkkı. Beşinci sorumuzda bir şeklimiz var gördüğünüz gibi. T ve S organları sindirim sistemi ile ilgili olaylarından hangilerini ortak olarak gerçekleştirir demiş. S karaciğerdir burada arkadaşlar. S karaciğer. T ise pankreastır. Her ikisinde ortak gerçekleşecek olayları sormuş. Birincisi lipid sindirimine etkili olma. Karaciğer safra salgısıyla mekanik sindirime yardımcı olurken pankreas lipaz enzimiyle kimyasal sindirimi sağlar. Yani her ikisinde ortaktır diyeceğiz. İnce bağırsağın pH'ini yükselten bikarbonat üretme her ikisine ait bir özelliktir arkadaşlar. Hem karaciğer hem pankreas tarafından salgılanır. Aynı hormonu salgılama karaciğerde alyuvar yapımını hızlandıran eritropoietin hormonu üretilirken pankreasta insülin ve glukagon hormonu vardır. Yani yanlış olacak. Salgılarını aynı bölgeden 12 parmak bağırsağına dökme, her ikisinin de salgıları 12 parmak bağırsağında water kabarcığına dökülecektir. Yani doğru oluyor. Ortak dediği için 1, 2 ve 4'ün olduğu E şıkkı doğru yanıtımız olacaktır. Altıncı soruda bir hücrede replikasyon yani DNA'nın kendini yenilemesi işlemi ve transkripsiyon DNA'dan RNA sentezi diyelim. mRNA ve tRNA sentezi.
Sırasında kullanılan enzimler hangisinde verilmiştir diyor. Helikazlar replikasyon sırasında DNA'nın zincirlerinin açılmasını sağlar. RNA polimeraz ise RNA'nın üretilmesini sağlar. Bu olabilir arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. RNA polimeraz replikasyonda görev almaz. DNAaz dediğimiz enzim arkadaşlar bu DNA'nın hidrolizini yapan bir enzimdir. Bu da değil. Helikaz evet açılmasını sağlar. Restriksiyon endonükleaz dediğimiz arkadaşlar DNA'dan bir parça yapıştırılmasını sağlayan bir enzimdir. Bu da yanlış. DNA polimeraz DNA'nın yapımını sağlayan bir enzimdir. RNAaz ise RNA'nın gene hidrolizini sağlayan bir enzim olduğu için yanlış. Doğru yanıtımız A şıkkı olacak. 7. sorumuzda soy ağacındaki numaralı bireylerin genotipleri bilinmemektedir diyor. İçi boyalı verilen bireyler otozomal baskın aleller bulundurmaktadır. Numaralı bireylerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Otozomal baskın özellik gösterdiği için arkadaşlar bu büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Yani hem homozigot hem heterozigot bunların hepsi. Şunları da yazalım. Aynı şekilde bu da. Şimdi buna göre hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Ulaşılamaz demiş. Birinci birey baskın alel taşımayabilir. Şimdi birinci birey küçük a küçük a olup da ikinci birey büyük A büyük A veya büyük A küçük a olabilir değil mi? Böyle bir durumda ulaşılamaz dediği için buna ulaşabiliriz. İkinci birey homozigot olabilir. Evet olabilir. Üçüncü birey çekinik fenotipte olabilir. Gene aynı şekilde bunlar da arkadaşlar birisi küçük a küçük a, diğeri büyük A büyük A olabilir. Bunu da eliyoruz. Üçüncü ve dördüncü bireyler aynı fenotipte olamaz. 3 ve 4'e baktığımızda aynı fenotipte olamaz demiş. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A olabilir her ikisi de. Olamaz dediği için böyle bir sonuca ulaşamayız. 5'e de bakalım. 5. birey amcasıyla aynı genotipte olabilir. 5. birey amcasıyla aynı genotipte. Evet olabilir arkadaşlar. Büyük A küçük A da olabilir. Büyük A büyük A da çünkü tam bilinmiyor, çünkü içerisindeki genotipleri bilinmediği için amcasıyla olabilir. Şurada ulaşılamaz dediği için D şıkkı olacak doğru yanıtımız. 8. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi tüm bakterilerde gözlenen bir özellik değildir diyor arkadaşlar. Tüm bakteriler için almış. Hücre zarına sahip olma bütün bakterilerde görülen bir özelliktir.
Değildir istediği için eliyoruz. Halkasal DNA bulundurma gene tüm bakterilerde görülen bir özelliktir. Endospor oluşturma bazı bakterilerde görülürken bazılarında görülemez. Bu yüzden doğru yanıtımız C şıkkı. Diğerlerini inceleyelim. Glikojen depolama da tüm bakterilerde görülür. Ribozom taşıma da tüm bakterilere ait bir özelliktir. Doğru yanıtımız C şıkkı olacak. 9. sorumuzda insanın bir organdaki doku sıvısı değişimi grafikteki gibi olmuştur. T2'den sonraki değişime, T2'den sonra gördüğünüz gibi doku sıvısında artma meydana gelmiş arkadaşlar. Verilenlerden hangileri neden olur diyor. Kan basıncının artması, kan basıncının artması damar dışına madde geçişini arttıracaktır. Doku sıvısını arttırır. Bunu doğru kabul edeceğiz. Lenf kılcallarının geçirgenliğinin azalması doku sıvısının artmasına sebep olur. Çünkü doku sıvısının fazlası lenf kılcallarıyla toplandığı için damar geçirgenliği azalırsa doku sıvısı artar. Kandaki albümin derişiminin artması, albümin arkadaşlar osmotik basıncı arttırır. Bu osmotik basınç da damar içine doğru maddenin geçişini arttıracaktır. Doku sıvısını azaltır. Yani yanlış diyeceğiz. 1 ile 2'nin olduğu B şıkkı doğru yanıtımız. 10. soruda bir hücrede adenin bazı moleküllerinden hangileri sentezlenmeden önce glikozit bağı ile riboz şekerine bağlanır? Riboz şekeri arkadaşlar RNA ve ATP'nin yapısında bulunur. O yüzden DNA'yı direkt eliyoruz. Burada mRNA evet olabilir, tRNA da olabilir, ATP de olabilir. Yani 1, 2 ve 4'ün olduğu C şıkkı doğru yanıtımız olacak. 11. soruda insanda orta kulağa giren ses dalgaları yapılarından hangi sırayla geçip işitme duyu hücrelerini uyarır? Önce arkadaşlar orta kulaktaki kemiklerle başlayacağız. Birincisi çekiç, ikincisi örs, üçüncüsü üzengi kemiği olacak. Daha sonra perilenf sıvısıyla beraber kort organı, kort organından da gerekli olan reseptörlere gönderim yapılır. Yani doğru yanıtımız 3, 5, 4, 1 ve 2'nin olduğu A şıkkı olacak. 12. sorumuzda böbreğe ait bir nefron şematize edilmiş arkadaşlar. Numaralı kısımlardan hangisi tuza pek geçirgen olmayıp bol miktarda suyun geri emiliminin sağlandığı kısımdır? Burada suyun en fazla emildiği yer arkadaşlar Henle kulpunun inen koluyken çıkan kolu suya geçirgen değildir. Yani burada iyonların geri alınmayıp suyun geçirgen, en fazla suyun emildiği yer Henle kulpunun inen koludur. Çıkan kolu ise suya geçirgen değil, iyonlara geçirgendir. Doğru yanıtımız C şıkkı olacak.
13. sorumuzda mayoz bölünme evreleriyle bu evrelerde gerçekleşen olaylardan hangisi yanlış eşleştirilmiştir diyor. Bakalım A şıkkında profaz 1 ve profaz 2'de çekirdek zarının erimesi. Evet, bu gerçekleşir. Anafaz 2'de kromatitler ayrılarak zıt kutuplara çekilir. Anafaz 2 olduğu için kromatitler ayrılır diyoruz arkadaşlar. Bu da doğru. İnterfazda DNA'nın eşlenmesi olayı görülür. Metafaz 1'de tetratların ekvatora dizilmesi, yani homolog kromozomların karşılıklı dizilmesi. Dolayısıyla bu da doğru. Telofaz 2'de kromozom sayısının yarıya inmesi. Telofaz 1'de arkadaşlar yarıya iniyor. Telofaz 2 ise 1 ile aynı oluyor. Yani haploid olan hücre gene haploid şekilde. Dolayısıyla yarıya inmeyecektir. Doğru yanıtımız E şıkkı. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.